Çarşamba akşam gelen Meta bilançosu ardından moral bulan piyasalar, büyüme tarafındaki soru işaretlerini ortadan kaldırmayı başarmış görünüyordu. FED toplantısında büyüme ve istihdam tarafı ile ilgili endişe edilecek bir durum belirtilmemesi güçlü bir piyasa açılışına neden oldu. Ancak sonrasında gelen işsizlik başvuruları beklentilerin üzerinde açıklandı ve ISM üretim anketi de beklentileri karşılamadı. Özellikle bir süredir soğuma eğiliminde olan istihdam piyasası, ISM üretim anketinde açıklanan kötü istihdam kalemiyle birleşince bir korku odağına dönüştü. Üretim istihdamına dair öncü bir gösterge niteliği gören ISM üretim istihdam anketi, beklenti olan 49 seviyesinin altında 43 olarak açıklandı. Neticesinde oldukça pozitif başlayan gün çok sert satışlarla devam etti. Bugün açıklanacak tarım dışı istihdam verisi hem istihdam piyasasının gücü hem de ücret artışları üzerinden enflasyonun seyrine dair oldukça kritik bir veri olacak. Avrupa tarafında iyi bilançolar dışında Amerika etkisiyle satıcılı bir gün geride kaldı. Genel olarak tüm sektörler günü düşüşle noktaladı. Euro Stoxx 50 %2.2, Frankfurt DAX Endeksi %2.1, Londra FTSE 100 Endeksi %1 değer kaybetti. Amerika tarafında çok sert satıcılı bir seans geride kaldı. Başta teknoloji olmak üzere birçok sektör sert satışlardan etkilenirken Meta ise %4.8 yükseldi. Nasdaq Teknoloji Endeksi %2.3, Dow Jones %1.2, S&P 500 %1.3 düşüşle günü noktaladı. Amerika tarafında işsizlik başvuruları ve imalat PMI verisi karşılanırken, işsizlik başvuruları verisi beklentinin üzerinde 249 bin olarak açıklandı. İmalat PMI verisi ise piyasa beklentisine paralel şekilde 49.6 olarak duyurulurken, üretim tarafındaki soğumanın devam ettiği gözlemlendi. Avrupa tarafında ise imalat PMI ve işsizlik oranı öne çıkan veriler arasındaydı. İmalat PMI verisi beklentilerin üzerinde 45.8 olarak açıklanırken, işsizlik oranı piyasanın üzerinde %6.5 olarak duyuruldu. Karşılanan verilerle beraber piyasalar Amerika'da gelecek 4 toplantının her birinde faizlerin indirilme olasılığına kesin gözüyle bakıyorlar. Avrupa'da ise Eylül ayında faiz indirimi olasılığı piyasalar tarafından %97 oranında fiyatlanıyor. Dolar endeksi %0.36 artışla beraber 104.38 seviyesinde seyrederken Euro dolar paritesi %0.35 oranındaki değer kaybıyla 1.078 seviyesinde izlendi ve dolar endeksine korele görünümünü sürdürdü. Dolara karşı en çok değer kazanan para birimi İsviçre frangı olurken, İsviçre frangı dolar paritesi %0.54 değer kazancıyla 1.145 seviyesinden işlem görmekte. Jeopolitik riskler neticesinde İsviçre frangının güvenli liman olarak görülmesi, yaşanan hareketliliğin nedeni olarak açıklanıyor. Euro tahvil piyasasında sert satıcılı görünüm hakimken, 2 yıllık Amerikan tahvil getirisi 8 baz puan gerileyerek %4.18 seviyesinden izlendi. 5 yıllık Amerikan tahvil getirileri 6.8 baz puan gerileyerek %3.85, 10 yıllık tahvil getirileri ise 5.4 baz puan gerileyerek %3.97 seviyesine geldi. Dünya genelinde ise tahvil piyasası alıcılı seyretti. Yurt içinde 5 yıllık CDS primi diğer gelişmekte olan ülkelere göre daha radikal bir yükselişle 279 puan seviyesinde takip edildi.
Orta Doğu bağlantılı jeopolitik kaygılar sonucu CDS risk priminin sert yükselişiyle beraber kısa vadeli euro tahviller alıcılı performans gösterirken orta ve uzun vadeli euro tahvillerde satıcılı seyir hakimdi. 2 yıllık euro tahvil getirileri 4.6 baz puan gerileyerek %5.73, 5 yıllık euro tahvil getirileri 0.4 baz puanlık artışla %6.62 seviyesinden takip edildi. 10 yıllık euro tahvil ise 1.7 baz puanlık artışla %7.18 seviyesinden alıcı buldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.